Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bok yapmıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben Star hediyesi açacağım. O yüzden video çekesim geldi. Ben de bilmiyorum neden çekesim geldi. Hemen şöyle marketlere ilk önce bakalım arkadaşlar. Marketlerde bir şey yok. Orada bir şey gördüm. Beleş. Hemen biz 10 güç puanını alalım. Puanını. Oyun çok da... Abi burada bir şey var mı? Abi burada bir şey yok. Neyse arkadaşlar şu an... Burada bir şey yok. Eğer buradan bir şey çıkarsa abone olup like atıyorsunuz. Zaten her şey çıkabilir. Karakter çıkarsa ya da altın çıkarsa ya da kredi çıkarsa hepsini sayıyorum. <laughs> Onlardan abone olacaksınız işte çıkarsa. Bu da sayılır herhalde arkadaşlar. Bu da karakter. Ya ben senin oyun... Neyse. 50 kredimiz burada var. Ne oluyor oğlum? Şurada bir tane 300 altın var. Ağzım çöktü. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz bye.